Ben bir geçtim, birinci oldum. Uy.
Oy! Ça! Assetto Corsa. Bakalım drift ata ata makas atacağız. Hop!
Uy.
Ya ısınalım şöyle bir. Berat bu arada sen dördüncü olmuşsun makasta, puanda. Onla, onu kapatmayı unutmuşuz da neyse önemli değil.
Ana. Ah be.
Bu arada araba C M L Gaming, araba C M L Gaming server'ı M dört sürüyoruz arkadaşlar.
Ben E doksan iki sandım.
Yok, M dört bu.
Uy. Uy. Uy.
Nasılım?
Çok iyisin. Ben de niye sürüyorum?
<laughs>
Of ya, benim rekoru geçmişler.
Vallahi senin rekoru kırmışlar. Berat sen birinci olduydun, dördüncüye düşmüşsün.
He, sana yazanlar belki geçmişler. Geçeceğim seni diyen vardı yani.
Neyse sen geçersin gene.
Ben, ben bir gün kırmayı deneyeceğim.
Bu arada grafiği de değiştirdim. A C Real'ın grafik ayarını yaptım arkadaşlar. Güzel olmuş mu Berat sence renkler?
Bence çok güzel olmuş.
Bakalım köprü altı nasıl olacak? Oy, egzoz sesine bak. Köprü altı da güzel. Da benim F P S düşüyor, onu anlayamadım. Server'la mı alakalı?
Bence serverla alakalı.
Kaç? kırk sekiz. Çarptık ya.
Ama şu an artıyor.
Arabanın sesi güzel ama değil mi?
Hı hı.
Dur bakayım, sesini açmayı deneyeyim biraz. Oy oy. Çarpacağız arkayı. Aa, çarpmadım. üç yüz altmış gelir mi Berat?
Gelir. Ama burada iyi gelmez ya. Fazla.
Gelsin mi üç yüz altmış?
Gelsin.
Dur. Yoğunlaştı trafik.
Lan nereye gideceğimi karar veremedim. üç yüz altmış şimdi. Uy.
Benim bir tane videom var baba. Ben tırın önünü böyle üç yüz altmış lira hatta bay bay yapıyordum.
Allah Allah.
Bir ara video var, ben çek.
Aha. Kim vurdu lan bize?
Bilmiyorum.
Şu araba vurdu Berat.
Botlar burada.
Bot vurdu bize. C M L Gaming'in arabalarını seviyorum ya. Hem kolay hem de şey trafiği çok hoşuma gidiyor. Yani şu aralardan makas atmak kolay. Oy, çok güzel baksana. Berat motor arızalanması yandı.
Niye?
Motor arızalanmamız yandı, gördün mü?
Ana. Arabayı sola çek görsünler.
Bu B M W Berat normal. Şuradan bir YouTube'dan YouTube'a gir bakalım bir. Tıkla bakayım eline. <laughs>
İnternet yok.
İnternet mi yok diyor. Dur.
Video bulunamıyor diyor. Mi?
Neyse YouTube'dan müzik açarsak telif gireriz.
Aa Maşa.
Berat sen küçükken Maşa'yı izliyordun, hatırlıyor musun?
He. Ne ne dilinde izliyordum ya ben? Türkçe izliyordum herhalde.
Bu arada Galatasaray Çaykur Rizespor maçı başlayacak saat sekizde. Ben diyorum ki Galatasaray berabere kalacak arkadaşlar.
Ben en az var ya dört gol atmaları lazım ama.
Şu an acayip F P S düşüyor ya. Niye düşüyor bilmiyorum. Normalde düşmüyordu. Ya bu server ya serverla alakalı ya da bizle alakalı.
Testatos ya çakos. Bir de Squid Game mi var lan? Maşallah.
Oy. Arabanın sesi güzel ama değil mi? Sinyal kolu gelirse Berat çok güzel olur.
Sinyal golü mü aldın sen?
Almadım da alacağım. Ya bedava gelecek, Moza gönderecek ya da mailleşiyoruz bakalım.
Be beleşe mi döndü?
Türkiye'ye göndermiyorlarmış. Türkiye'ye göndermiyorlarmış da Ekrem amcan Amerika'ya gidecek. Oraya gönderecekler. O da bana getirecek. Ama belli değil.
Bu ne ya? Anıl Emre'nin gel çarpsa.
Şu ağaçlar çok yeşil ya, onu sevmiyorum.
Ağaçlar kötü oyunda ya. üç D yemin ederim şu.
Son bir üç yüz altmış daha çizer miyiz?
Çizeriz.
İyi gidiyoruz ama ha. Bu arada puanım kaç olmuş lan?
on altı bin.
Rekoru mu kırsam, ne yapsam?
Zor baba. Rekoru kırarsan
Sen nasıl kırdın Berat ya?
vallahi bilmiyorum ama ben şansa kırdım.
Hayır.
Ne oldu söyleyeyim baba, iki şeritliydi, ortadan bir geçtim, birinci oldum. Uy.
Oy! Ça! O kadar oradan geçtim ama ilk defa o hareketi denedim. Görüyordum.
Aha, aha, nazar nazar nazar.
Aha, Audi. O Audi, Audi iki bin motormuş ha. iki bin turbo A dört dört çarpı dört bu araba.
Nasıl çarp?
Hayırdır kardeş lan, hayır. üç yüz altmış.
Zor.
Selamun aleyküm.
Ben işte öyle yanlamıştım baba, tırın önünde şöyle yapmıştım.
Oy.
Ben öyle hatırlıyorum.
Tır yok artık ya, değil mi?
Yani şun gibi işte şuydu.
Evet biliyorum, uzun tırların altından geçiyorduk da.
Ha, o çok güzeldi ya.
Onlar yok artık niyeyse, değiştirmişler.
O çok güzel. Onun ortasından üç yüz altmışla geçen vardı. Ben o video vardı.
Baksana çok kötü kasıyor. Niye böyle kasıyor bilmiyorum. Evet, C M L serverin sahibine sesleniyoruz. Neden kasıyor bu? Biraz ya- gitmiyor araba ama olsun. Bir üç yüz altmış daha çizeceğim Berat. Hızlanayım. Kaç yapacağız? iki yüz on iki. iki yüz otuz. Bu bizim sonumuz olabilir.
Baba o çok zor bu arada yaptım.
Olmadı. Olmadı. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz gene beğenin. Beğenmediyseniz abone olun. <laughs> Teşekkür ederim. Kapatalım. Güzeldi.
Evet güzeldi.